Büyülü ormanda bir gün. Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu bir ormanda Minik adında cesur bir tavşan yaşarmış. Minik her gün ormanın derinliklerinde koşar, arkadaşlarıyla oynar ve hep yeni maceralar ararmış. Bir sabah ormanda garip bir ışık parlamaya başlamış. Minik ışığın ne olduğunu merak etmiş ve hemen takip etmeye karar vermiş. Işığı takip ederken Minik birden karşısında parlak altın rengi bir kapı görmüş. Kapı kocaman bir çiçekle çevrelenmiş ve üzerinde büyülü dünya yazılıymış. Merakla kapıyı açan Minik birden kendini masal kitaplarından fırlamış gibi bir yerde bulmuş. O, büyülü dünyaya adım attığında uçan balıkların gökyüzünde süzüldüğünü ve ağaçların müzikle şarkı söylediğini görmüş. Minik şaşkınlıkla etrafına bakarken ona altın renkli bir kuş yaklaşmış. "Hoş geldin Minik, burası hayallerin gerçek olduğu bir yer" demiş kuş. "Ama buraya girebilmen için bir görev tamamlaman gerek." Minik, "Görev nedir?" diye sormuş. Kuş gülümseyerek, "Bütün ormanı dolaşıp kaybolmuş yıldızları yerine koymalısın" demiş. Minik hemen görevine başlamış. Yıldızlar büyülü dünyanın her köşesine dağılmış. Minik cesurca ormanın derinliklerine gitmiş, arkadaşlarıyla birlikte her yıldızı bulmuş ve yerine yerleştirmiş. Gecenin sonunda bütün yıldızlar gökyüzünde parlamış ve orman aydınlanmış. Minik büyük bir başarıyla geri dönüp kuşa, "Görevimi tamamladım" demiş. Kuş Minik'e teşekkür ederek ona büyülü dünyanın en güzel çiçeğini hediye etmiş. Minik bir anda kapıdan geri dönüp ormana geri gelmiş. Ama artık onun içinde bir değişiklik varmış. Her gün yeni bir macera aramıyor, etrafındaki her şeyi daha çok seviyor ve değerini biliyormuş. Ve böylece minik cesur tavşan hep her gün mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşamış. Çünkü o hayal gücünü ve kalbinin sesini dinleyerek her zaman en güzel yolculuğu yapmayı öğrenmiş.